Bugünkü Elazığ yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir Elazığ, koşu numarası bir, tarih on dokuz Kasım iki bin yirmi beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar beş numaralı at, sekiz numaralı at, yedi numaralı at ve dört numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada sekiz numaralı at ve beş numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız yedi numaralı at ve en son olarak da altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası iki. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar üç numaralı at, bir numaralı at ve yedi numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at ve iki numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız bir numaralı at ve en son olarak da dört numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası üç. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar altı numaralı at, sekiz numaralı at, beş numaralı at, iki numaralı at ve üç numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at, iki numaralı at ve beş numaralı at ve en son olarak da sekiz numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası dört. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, dört numaralı at ve iki numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız beş numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at, altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar yedi numaralı at, beş numaralı at ve altı numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at ve iki numaralı at ve en son olarak da dört numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası altı. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar dört numaralı at, üç numaralı at, bir numaralı at ve iki numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız beş numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at yazabilirsiniz.